Günaydınlar efendim. Her zamanki gibi bugün de çok işimiz var. Ama önce güneşten <laughs> alıyoruz. Hello canım. Hava güneşli, çok güzel ya. Hep böyle güneşli olmasını istiyoruz da artık bir yağmur yağsın. <laughs> Bazen de bu kadar güneş iyi değil. Kasım, Kasım bitiyor. Artık kış uğrasam mı bize de? Bu arada bize de dediğim İstanbul arkadaşlar. Ama bence çoğu yer böyle zaten. Bence şu an her yer hala doğru düzgün kışı görmedi. Doğu tarafı falan hariç. Oy. Elimizi sürdük abla. Bu arada tekrar söylüyorum abla. Bu kaş sabitleyici değil. Bunun içine ben Hint ve badem yağı koyuyorum. Birkaç yıldır bunu yapıyorum. Böyle kaşlarımın içinden geçtiklerinde, incecik yaptıklarını. Bilmiyorum, besliyordur diye düşünüyorum en kötü. Zaten benim kaş yapım çıkmaya meyilli. <laughs> Ama yine de kullanıyorum, bilmiyorum. Seviyorum. Çünkü o eski kaşlardan eser yok abla. Maalesef kaşlarımızı mahvediyorlar. Anladınız siz. O şekilde. Yağımızı da sürdük. Kahvaltıya geçelim artık. Arkadaşlar bir videoda gördüm. <laughs> Bazı kişiler işte galiba bilmiyorum ne, ne kadar kişi bunu yapıyor bilmiyorum, konuşamadım. İşte tarih dersini dedikodu dinlerken <laughs> yapın diyor. O zaman arada sarıyor da bilmiyorum yani. Ben de hiç uzun uzun bir şey dinleyecek sabır da yok ama yapacak bir şey yok. Ders oldu mu ölsek de dinleyeceğiz mecburen. Bu arada ben üzgünüm. Bu bir ön yargı değil ama yok yani sevemiyorum. Tüm hocalardan tarihi dinledim. Tarih dersiyle bir türlü yıldızımız barışmıyor. Yani yapacak bir şey yok. Girdik bu yola. Bu ders olmasa da olmuyor. Bilmiyoruz yani, farklı yöntemlerle artık kafada. Ay arkadaşlar bitmiş kom, bitmiş kom. İlk ders üç saat ama bunun ilk yarım saati e, biraz motivasyonla başlamış. Bir de sınav süreciyle vesaire hocamız anlatmış. O yüzden aslında ilk yarım saati derse giriş değil. Başlangıç videosu olduğu için normal gidişattan falan bahsediyor hocamız. Güzel tavsiyeler de veriyor. Ay ama çok yoruldum. Gözlerim gidiyor. Ama verimli olduğunu düşünüyorum. Çoğu konuyu anladım zaten hemen hemen. Onun dışında e, iki saat izlemişiz. Bir saatimiz kaldı. O yüzden mola veriyorum. Çünkü e, dikkatim hafiften dağılıyor böyle yorulduğum için. Güzel geçiyor ama yoruluyor insan bir süre sonra ister istemez. Yani ben özellikle hani yirmi dak- yirmi dakikadan sonra dikkati dağılan bir insanım, onu fark ettim. O yüzden arada sürekli işte ya su alıyorum yanıma, kendime tekrar veriyorum. Ya arada işte böyle gözümü başka yerlere kaydırıyorum <laughs> ki kopmayayım hani. O şekilde önemli yerleri de çiziyorum zaten. Bu arada ben siyah beyazdan gitme taraflısı bir insanım. Neden derseniz. Çoğu kişi renkli e, kaynaklardan hoşlanır. Ben tam tersiyim çünkü ben hani o konu üstünden renkli geçmeyi seviyorum. Hani ben renklendirmek istiyorum onu. Bilmiyorum niye böyle bir şey var. Tekrar ederken ben çizmek istiyorum falan. O yüzden yani benim için daha iyi oluyor. Başkası için de yani bu tam tersidir. Böyle vurguları renkli renkli görmek isteyenler çok fazla zaten. Neyse abla bir kahve yapalım yani. Biraz mola.
Arkadaşlar kahve iptal neden derseniz şöyle dolapta kalan meyveler var ve bunlar bazıları çürümüş hatta. Şunları bir halletmek istiyorum aslında ve şurada da kahvaltı bulaşıklarımız duruyor. Bulaşıklarımız çünkü e, kardeşlerimle birlikteyim. Abim kahvaltı yapmış. O yüzden burayı bir toplayacağız. Sonra meyve tabağımıza geri döneceğiz. Sonra bir yemek için geri geleceğiz. Ay <laughs> arkadaşlar lavaboyu toparladım, temizledim. Ocağım kaldı silinecek. Bu arada bunlar memleketten gelmişti. Bu armut. Çürüklerden kurtulayım dedim. Elimde küçücük bir şey kaldı. Hepsi böyle direkt çöpe atmak istemedim. Hani kurtarılacak tarafları varsa kurtarayım dedim. Bakıyorum şimdi mesela. Şöyle şu taraf çok güzel görünüyor değil mi? Bir de şu tarafa bakın. Aa bu ne? Bundan da kurtuluyoruz abla. Bir de hepsini de soyuyorum ki <laughs> bazen iç taraftan da çürükler olabiliyor. Üzüldüm ya. Ben niye bunları zamanında tüketmedim ki? Üf. Meyve olmayınca da meyve yok diye ağlarız. <laughs> Neyse şunları böyle soyacağım. Bu armut, elma ve ayva var arkadaşlar. Ayva. Bizimkiler ayvayı çayda çok seviyor. Siz de seviyor musunuz? Tüketiyor, tüketiyor musunuz çayın içinde? Arkadaşlar hazır meyve doğramışken yemeğe de geçtim çünkü sanki böyle geç olacak gibi. Saat şu an dörde beş var. Bu arada bunun içinde de soğan. <laughs> Kalan soğanı saklamam. Zaten bana bu kadar yeter, fazla bile. O yüzden iyi oluyor böyle kalan soğanı kaplara koymak, sonradan kullanmak falan. Şimdi diyeceğim. Ne yapacağız tabii soğanla? Patates sulu yemeği yapacağım. Ee, dün ne yapmıştık? Ha, dün makarnayla hmm, neydi onun adı? Direkt gelişi güzel şöyle küçük küçük şeritleri keseceğim. Dün ha, makarnayla tavuk yapmıştık. Yanında da ayran. Güzeldi. Her çalıştığımdan beri yemeğe odaklanamıyorum. Ama halledeceğim. Ee, bir hafta daha <laughs> dayanmak zorundayım. Üç aydır yemekler her şey bende. İnşallah annem geldiğinde biraz daha rahatlayacağım yani. En azından yemek konusunda. Zor yemeklere ya da vakit alan yemeklere geçemiyorum. Yoksa ders çok fazla aksıyor temizlikle birlikte olduğu zaman. Bilmiyorum, bakacağız. Zaten ders çalışmadığım süre içinde gayet güzel her şeye vaktim vardı. Uğraşıyordum, seviyordum zaten zor yemekleri yapmayı ama şu an hiç öyle bir vaktim yok maalesef. Yani günü kurtarıyorum bu aralar. Öyle değil. Ha, şimdi güzel gidiyor. Gelişi güzel yağ döküyorum. Göz kararı Allah. Gerçek gurmeler bilir ki, pardon, gerçek gurmeler değil. Yemek yapanlar artık bilir ki göz kararına geçiş vardır. Ölçek yoktur artık. Sürekli yapıyorsanız. Patateslerimi soyuyorum ama. Ocağın altını tabii aç, açalım. O zamana kadar soğan biraz pişsin. Arkadaşlar bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da normal domates salçasından koydum. Soğanlarım iyice pişti. Karabiber, çok az pul biber ve tuz.
Arkadaşlar benim konu bitti bu arada. Kitaptaki soruları çözdüm. Birkaç tane daha var. Bu şekilde soru çözmeye devam ediyoruz. Ama bittim yani. Bu dersten çıkınca hep böyle oluyor. <laughs> Allah'ım. Nereye kadar dayanacağız ya Rabbim ya. Gerçekten sabrınız yoksa böyle bir yolculuğa hiç girişmeyin. Ya da kendinize inanıyorsanız girişin. Hani ben saatlerce aşarım, zamanla alışırım diyorsanız. Denemeden de bilemezseniz deneyin. Asla denemeden şey. Çöpe atın, sabırsızsınız demiyorum. Asla yanlış yönlendirme olmasın lütfen. Ay, Allah. Bakalım. Bu saatleri arttırmamız lazım. Umarım arttırırım da. Daha benim alan derslerim de var. Bilmiyorum. Alan dersleri olmasa hani hiç takmam ama alan dersleri de yüklendiği zaman maalesef çok fazla konu olacak. Aşırı aşırı. Tarihtekilerin de şöyle bir avantajı var. Alanda da tarih, ha, tabii ki daha detaylı da görüyorlar, o ayrı. Alan dersleriyle A G S'de çıkan ders aynı ve avantajlılar gayet. Yani bir ders eşittir iki sınav. Çok iyi. Işık aşırı kötü ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mutfak şartlarında böyle. Mutfağın ışığı çok kötü yani. Telefona yansıma şekli. Ocağımızı da temizleyelim. Ocak kendi geçmiş biraz. <laughs> Yemektir vesairedir. Çarptı curtu. Süren de bitiyor. Her şeyi sığdıram sığdıramıyorum videolara. Ya abla bir çayı hak ettik yani. Çay içip derse geçmeyi düşünüyorum. Video sığmazsa kendinize iyi bakın. Abla biraz mola verdim. Şöyle çay falan içtim. Şu at, şöyle bir atlas var elimde, coğrafya atlası diye. Güzel yani. Görüyorsunuz. Çok güzel. Bölgeler vesaire. Bugün biraz harita kasacağız.